Türkiye şehitlerine ağlıyor. Yas tutalım diyenler var ama ben yas tutmanın değil, hesap sormanın, hatta ötesine de gitmenin zamanı diyorum. Yas tutmanın hiç zamanı değil görüşündeyim ama tabii bu konuda sizin farklı söyleyecekleriniz olabilir. Ama ben şu noktada özellikle merak ediyorum. Bu terör saldırısı durup dururken, aylardır hatta yıllardır olmazken bir anda özellikle de İsrail'in Aşdod limanında Türkiye'den geldiği iddia edilen bir tekstil tırının aranması sonucunda içinde otomatik silah yapımında kullanılan malzemelerin, binlerce silah malzemesinin olması ve Filistin'e gidiyor olması, bunun yakalanması, akşamında da 6 şehidin gelmesi, yine bir sonraki akşam bir 6 şehidin daha gelmesi, bunu nasıl okumalıyız? İsrail bu işin neresinde hocam?
Şimdi tabii sorun doğrudan İsrail'e yükledi. Ben bunu yine bir terör saldırısı olarak alayım. Önce bütün o gençlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Zaten onlar Allah'ın izniyle şehit olmuşlardır. Dünyevi manada bir fani ömürlerini bırakmışlardır ama ebedi bir hayatı kazanmışlardır. Bir eksiğimiz yoktur onlar açısından. Biz tabii millet olarak evlatlarımızı kaybetmenin hüznü ve acısı içindeyiz. Allah ailelerine sıhhat, selamet ve sabır versin. Bu ülke artık büyük bir ülke. Hiç bunu artık bunun lamı cimi yok. Türkiye artık büyük oynuyor. Türkiye artık yani bu belirleyici, bu coğrafyadaki belirleyici. Neden, nereden çıkartıyorsun? Şimdi bu durup dururken bu terör hareketlerinin başlaması boşuna değildir. Çünkü daha önce buradaki yapılanmalar İsrail'in altımızda yapabileceği uygulamaları rahat yapabilmesi içindir. Yani bizim aşağı indiğimizde dünyanın dünyanın kıyamet koparmasını sağlayacak bir yapılanma oluşturdular kendi elleriyle. Şimdi Irak'ın üstünde şey var, biliyorsun Kuzey Irak bölgesi var. Kuzey Irak bölgesiyle bizim aramıza da PKK tamponu koydular. Yani orada o dağlarda bir PKK tamponu koydular. Kuzeyde ise, yani Suriye'nin kuzeyinde ise PYD var. Şimdi esasında yapmak istedikleri Yavuz Sultan Selim'in yapmak istediği şeydir. Nedir o? Yavuz Sultan Selim Anadolu sınırlarıyla Arap dünyası arasına 40 kilometre derinlikte Türkmenleri yerleştirmişti. Bu ta Erbil'den başlar. Zaten Erbil kendisi de bir bir Türk şehridir. Erbil'den ta Lazkiye'ye kadar. Buraların tamamını 40 kilometre derinliğinde Türkmenlere bırakmıştı. Bu şey ile birlikte, Irak harekatıyla birlikte, ki ben Irak harekatını 1991'de yazmıştım ilk yazımı. Bu bir ikinci Babil operasyonudur diye Arz-ı Mev'ud'a giden yol başladı. Çünkü önce Babil'in cezalandırılması gerekiyor. Sonra Kuzey Ninova dediğimiz Kuzey Irak, işte bugünkü şeyin bulunduğu, yani Kürt Cumhuriyeti'nin veya Kürt Devleti'nin, yani Kuzey Irak Kürt Devleti'nin bulunduğu yerler. Sonra bunun üstünde Nebat bölgesi gelecek. Yani Kuzey Suriye bölgesi gelecek ve Kuzey Suriye bölgesi de zaman içerisinde alınacak. Bunun yolu şuydu. Önce Babil, sonra Ninova, sonra Asur, yani Kuzey Suriye, sonra Asur ve Gazze birlikte, sonra Ürdün ve Lübnan, sonra Mısır ve İran. Sıra bunlara gelecek. Bu cezalandırma. En son sıra yine İsrail'e gelecek cezalandırma sırası. Sıra yani bu şekilde veriyor onu Yeremya. Yani şeylerin cezalandıracağı ama ne zaman? Günlerin sonu geldiğinde. Şimdi bu hadise 91'de başlatıldı. Irak bölündü, parçalandı daha doğrusu. 3 bölüme ayrıldı. Tuttular. Eğer samimi olsalardı Amerikan karşıtı bir militan olan Malik'e teslim etmezlerdi. Çünkü İsrail o zaman bunu istedi. Yani o bölgeyi parçaladı, Sünnilerden alıp şeylere teslim etti. Adını söyleyin, Şiilere. Şiilere teslim ettiler. Bu bir arz-ı mevut operasyonudur. Şimdi Gazze ile birlikte bizim de şu anda bombalanıyor olmamız gerekiyordu. Fakat bunu başaramadılar elhamdülillah. Başaramadıkları için bizi başka bir şekilde gündeme getirmek istediler. Çünkü Türkiye her şeye rağmen bölgede ciddi bir aktif rol oynuyor ve en azından İsrail'in dünya kamuoyundan kınanmasını veya baskı altına alınmasını sağlayacak bir rol oynuyor. Bu ne yaptı? Şeyi sıkıştırdı. İsrail'i zora soktu. İsrail'e zora soktu ama Türkiye'nin eline de bir koz verdi. Şimdi Amerika dünyanın gözü önünde ne kadar murdar bir rol oynadığını, ne kadar taraf tuttuğunu çok net ortaya koydu. Yani orada İsrail'in hiç silahı bile bulunmayan insanları yerle bir etmesini, ezmesine ses çıkarmadı. Türkiye bunu kullandı. Çok iyi vakitli kullandı. Sen bu bir avuç insanın senin adamın tarafından ezilmesine ses çıkarmıyorsan benim geleceğimi ilgilendiren bir meselede de ses çıkamazsın. Sıkıysan gel. Mesele budur esasında. Bu savaş budur. Yoksa 6 kişi daha önce de şehit edildi. Türkiye son derece stratejik bir açılım yaptı. O bölgelerin tamamını vuruyor. Şimdi bence Suriye'yi de vurması lazım Türkiye. Neden? Çünkü her dikkat edin, onlar İsrail'in tasarladığı arz-ı mev'ud ile bizim aramızda tampon bölgedir. Dikkatle bakın. Çizilen sınırlara dikkatle bakarsanız Suriye sınırının 40 kilometre aşağısına kadar, Irak sınırının 40 kilometre aşağısına kadar buraları PKK'ya, PYD'ye, şuna buna teslim etti. Amerika bilerek yaptı bunu. Hatta Suriye sınırlarında müthiş şeyler, ya tüneller açıldı, efendim siperler kazıldı, şu yapıldı, bu yapıldı. Bu bir arz-ı mevut operasyonudur. Bu bir Türkiye'nin bekası meselesi değildir artık. Yani Türkiye'yi burada çökertmek, arz-ı mevudu ihdas etmek istiyorlar. Türkiye'de bunu yapamayacaklarını Suriye'ye girerek gösterdi. El Baba aldı, Münbiç aldı, yapamayacaklarını gösterdi. Şimdi Türkiye karşı hamleye geçiyor. Bu 6 şehidimiz bize bu gerekçeyi verdi.
Dolayısıyla Türkiye şimdi artık önüne konulan bariyerleri temizlemek zorundadır ve temizliyor. İnanın, samimi söylüyorum, devlet aklı harekete geçti. Elhamdülillah. Türkiye'de devlet aklı harekete geçti ve yani şimdi 6 kişinin bedelini intikamını almak değil bu. Türkiye'ye de yakışmaz. Türkiye bir şekilde zaten orada bir grup bir avuç askerle de bunun neticesini yapar. Bu kadar tahşidat ile yüklenmesi normalde mantıklı gelmiyor. Ama Türkiye bu fırsatı muhakkak lehine çevirmeli. Burada ben de varım. Yapabileceğiniz her bir işlem içerisinde beni hesaba katmak zorundasınız dedi ve diyor. Bu açıdan Türkiye'nin içindeki şeylere, aykırı seslere dikkat etmek lazım. Bunların hepsi onların adamıdır. Yani ittifakla yapılacak işlere katılmıyor CHP. Demek ki senin niyetin bu memleketten yana değil. HDP anlarım. HDP normaldir. HDP'nin katılmaması normaldir. Dolayısıyla şu anda yapılan arz-ı mev'ud oyununu bozmaktır. Türkiye arz-ı mev'ud oyununu bozmaya çalışıyor. Neden? Başlangıçta kendi gafletiyle arz-ı mev'udun bir bölümünün oluşmasına katkıda bulundu Türkiye. Türkiye esasında, Türkiye artık beka meselesi yok Allah'ın izniyle. Türkiye'nin artık geleceğini yeniden inşa etme meselesi var. Ve inşallah Türkiye artık bunu yapabilecek durumda. Maddeten olmasa bile şartlar onu haklı çıkartıyor. Çünkü bir de hukuk vardır. Yani bütün dünyanın gözü önünde orada bir mütegallibe küçücük eli bir silahı bile bulunmayan bir kavmi yerle bir ediyor. Batı'nın sesi çıkmıyor. Öyleyse Batı'nın hukuku, Batı'nın kuralları, Batı'nın dayattıklarının hiçbirisi kale alınabilir değildir. Bunlar sadece Türkiye için ve Müslümanlar için geçerlidir. Türkiye bunu dünyanın gözüne sokmalıdır. Dünyanın gözünün içine sokmalı ki burada ne kadar haklı olduğunu göstersin. Ve bence bunu yapıyor Türkiye artık. Bunu yapması lazım. Yani mesele bir terör meselesi değil. O terör merör kalmadı. Toplasan bilmem işte 3-5 tane çapulcu kalmış diyebilirsiniz. Bunların çoğu da Kürt değil. Bunu ısrarla söylüyorum. Şu anda hala kullanmakta oldukları bize bir devlet verecek zannediyor. Halbuki bunlar emanetçidir. 1992'de yazdığım Biberon Kürt devletleri diye bir yazı yazmıştım. İleride bir takım Kürt devletleri oluşturulacak. Yani vicdanen bizi zora sokmak için. Neticede bunların yapmak istedikleri, kurmak istedikleri Kürt devleti değil. Orada kimsenin hesap soramayacağı, tapuda veya nüfusta kimsenin hesap soramayacağı bir alan oluşturmak ve sonra dünyadaki Yahudileri buraya getirmek. Plan budur. Budur ve budur. Bunun üstüne bir şey yok. Bu planı bozacak tek bir ülke var. O da Asur'un kendisidir. Yani Türkiye. Orada çünkü diyor ki Tevrat Asur için elim ayağa havaya kalkmış indi demiyor. Ama Babil için seni yok edeceğim diyor. Suriye için seni yok edeceğim diyor. Gazze için seni yok edeceğim diyor. Ama Asur için elim havaya kalktı diyor. İndi mi inmeyecek mi belli değil. Türkiye'nin duruşundan, yani Türkiye'nin duruşu ve gücü bu oyunu bozabilir. Tevrat'ın söylediği üzerinden söylüyorum. Ve Türkiye elhamdülillah bu durumu bozacak bir yola girmiş bulunuyor.
Yani bu mesele bir terör meselesi değil. Lütfen, tabii ki Türkiye bu bir terör meseledir, hakkımı savunacağım diyecek ve üstüne gidecektir. Ama Allah'ın izniyle bu bir ibka meselesi değil, bir beka meselesi değil. Artık Türkiye kendisi için örülen çorabın farkında. Kimin ne yaptığını da biliyor. Ve bunların hepsini de haksız bir şart üzerinde yakaladığı için sonuna kadar hakkını savunması lazım. Yoksa sana şunu verdik, bunu verdik. İşte şey ol, sen hukuk dairesi içerisindesin. O hukuk bana sökmemeli. Birleşmiş Milletler'in hukuku Suriye şeye sökmedikçe, İsrail'e sökmedikçe Türkiye herhangi bir hukuk tanımamalı. Seninle uğraşırlar. Uğraşacaklar tabii. Ama bu milletin önü artık açık. Türkiye bir beka meselesinde değil, Türkiye bir büyüme, gelişme ve kendi topraklarını yeniden alma, kendi hakkının, kendisine ait topraklar ve araziler üzerinde yeniden efendi olma yolundadır. Elhamdülillah gidiyor. Ben meseleyi gördüm. Tabii ki o benim canlarım acıyacak, yanacak. Körpe körpen gençleri toprağa veriyoruz. Hani Yunus'un çok güzel bir beyti var diyor. Şu dünyada şol nesneye yanar için göynür üzüm, yiğit iken ölenleri gök ekini biçmiş gibi. Bu gençler Allah yolunda şehit oldular. Müslüman bir halkın izzetini, Müslüman bir halkın yurdunu korumaktan dolayı, korumak ve savunmaktan dolayı şehit oldular. Açık ve net bir şehadet şeklidir bu. Evet, Türkiye bunlara yanacak elbette ki ama yas zamanı değildir. Türkiye'nin eline çok ciddi bir koz verdiler ve bunu kullanmalı sonuna kadar. İsrail orada sıkışmamış olsaydı Netanyahu'nun oğlunun tweet'i var biliyorsun. Bir tweet attı.
Evet.
Ondan sonra şey başladı.
Free Kürdistan.
Yani şimdi neticede bunlar Kürdistan dedikleri oradaki kendi adamları zaten yanları. Çoğu düne kadar hatta şimdi de aralarında var. Onları eğitenler İsrail'in ajanları ve askerleriydi, emekli askerleriydi. Onlar yan kolları. Bunlar kendileri tam olarak kendini güvenli almadan savaşmazlar. Bu Yahudi kavmidir. Yani her tarafını kuşatır, her tarafını sağlama alır, ondan sonra yapar bu işi. Bizim topraklarımızda da bir yeni insanları var. Batı'nın tamamını kontrol altına almışlar zaten. Benim ısrarla Arapları uyandırmak ve Batı'yı uyandırmak şart dediğim mesele budur. Her tarafta bunları kullanıyorlar. Ama eninde sonunda uyandıracağız Allah'ın izniyle. Bu size neredeyse yani diyeceğim ki bu savaşınız kutlu olsun.
İnşallah.
Bunun arkasından zafer gelecek. En azından bizimle kendileri arasında koymuş oldukları tamponları kaldıracak. Çünkü eninde sonunda İsrail ile Türkiye'nin komşu olmaları gerekiyor. Dedim ya ben geçenlerde size, ya biz aşağı ineceğiz ya onlar yukarı çıkacak. Şimdi bizim aşağı inmemize bir gerekçe verdi.
Evet hocam.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Bence biraz yani soruların cevabını aldım.
Ben teşekkür ediyorum. Hiç kınayıcıların kınamasına aldırmayan bir kavimdir bu. Cenab-ı Hak Türk milletini böyle anlatır Kur'an-ı Kerim'de. Levmete laim. Onlar kınayıcıların kınamasına aldırmazlar.
Zalimin karşısına dikilirler, mazlumun yanında yer alırlar. İnşallah bu milleti yeniden eski haline getirecekler. Bugüne kadar bizi tavuğun altına koymuşlardı ama biz kartal yavrusuyuz. Allah'ın izniyle biz bu sahaları yeniden toplayacağız. Yeniden buraların efendisi olacağız. İsrail'e rağmen ve Amerika'ya rağmen. Avrupa sonunda yerine gelecek.
İnşallah.
Ama Amerika'da sonradan. Yani Amerika bu dönemden sonra kimin geleceği belli değil. Yani Cumhuriyetçiler geldiği andan itibaren bu hizmeti yaptıramazlar İsrail'e. Düşün ki kabinenin %90'ı İsrail. Yani toplam kabinede 10-15 tane Hristiyan var. Diğerleri hepsi Yahudi. Bu nasıl Amerika, bu nasıl Hristiyan ülkesi?
Şöyle bir şey de var hocam. Yani Avrupa'da özellikle İsrail'le yapılan o Hamas'ın ilk saldırısından sonra İsrail'e destek çok yoğundu. Devletler bazında, liderler bazında diyorum. Ama sonra sanki şu dönem halkların da baskısıyla birlikte devletler de İsrail'e olan tepkilerini oradaki soykırım noktasındaki çabasını eleştirmeye ve biri gelsin de şuna dur desin gibi bir hissiyat da uyandı.
Vicdan. Tabii canım, yani vicdan artık insan, beşerin vicdanı devreye girdi.
O yüzden Türkiye'nin öne çıkması isteniyor gibi.
Beşerin vicdanı. Evet, elhamdülillah işte bunu yapacak Türkiye. Mukadderat da Türkiye'yi zorluyor. Ve mukadderat önüne bir fırsat attı diyorum.
Allah bu milleti korusun hocam.
Amin. Allah Türk'ü korusun demek, Allah Müslümanı korusun demektir. Birileri buna kızacaklar ama
Ben öyle diyorum. Türk bir karakterin adıdır diyorum hocam. Bir ırkın adı değildir.
evet.
Bu coğrafyada Kürt de olsa.
Evet, Türk İslam için savaşan, Türk İslam için savaşan kavmin adıdır.
Evet.
Topluluğun adıdır.
Hocam konu konuyu açıyor.
Kavmin de değil.
Ben olaya şöyle bakıyorum. Tarihte Haçlı seferleri İslam'a karşı yapılmadı. Türk'e karşı yapıldı.
Evet.
Türklerle birlikte Haçlı seferleri başladı. Çünkü İslam'ın bayrağını Türk'ün liderliğindeki bütün kavimler taşıdı. Ve Haçlı seferleri de o yüzden Türklere karşı yapıldı. Çünkü biliyorlar, burada Türk'ü kazırlarsa zaten geriye İslam diye bir şey kalmayacak bu bölgede.
Elhamdülillah. Aynen öyledir. Aynen öyle. Allah'ın izniyle yine bir Kılıç Arslan çıkar. Kılıç Arslan 25 bin kişilik bir suvarisiyle 605 bin kişilik Haçlı ordusunu Antakya'ya kadar 5 bin kişi kalacak şekilde doğradı. Yine çıkar. Bu millet yani şeyin panzehiri odur. Haçlı düşüncesinin panzehiri budur. Haçlı'nın panzehiri olduğu gibi bu Siyonist Yahudiliğin de panzehiri Türktür. Çünkü hüküm bu. Hem Tevrat'ta hem Kur'an-ı Kerim'de tanımlanan kavim budur.
Evet.
Ben ırkçılık yapmıyorum.
Evet.
Beni çok iyi tanıyorsun yani.
Irkçılık değil asla.
Hiç.
Yoksa Arap'ın Türk'ten, Türk'ün Laz'dan bir üstünlüğü yok yani.
Evet.
Yoksa kastettiğimiz şey bir karakter meselesi.
Anadolu halkı diyorum.
Evet.
Anadolu'da yaşayanlar, çünkü Bediüzzaman da buna bir telmihte bulunuyor. Diyor ki Anadolu diyor Nuh'un gemisi için Cebeli Cudi oldu diyor. Yani Nuh'un hakikat gemisinin konabileceği dağın adıdır Anadolu diyor.
Evet.
Dolayısıyla bu dağ yeniden o hakikatin yere inmesini sağlayacak ve kendisinden alınan bütün alınan hakların yeniden alacaktır Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Eğer İsrail doğru davransa bu alan içerisinde, bu coğrafya içinde kendi varlığını sürdürecektir. Eğer devam ederse ve in ese'tum felaha, eğer yanlış yaparsanız döneceğim diyor. Hatta Cenab-ı Hak açık bir şekilde diyor ki ve in uttum uduna. Döneklik yaparsanız, size verdiğim imkanı kötüye kullanırsanız ben de dönerim diyor. Size vermeyeceğim cezayı ağır bir şekilde cezayı veririm.
Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olduktan sonra bildirim zilini açmanızı rica ederiz.